Evet dostlar, herkese tekrardan selamlar. SonOyuncu Skyblock Abyss'in yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bir hesapla geldim. Daha doğrusu benim için yeni bir hesap değil fakat Skyblock Abyss için yeni bir hesap. Şimdi dostlar, sizlere bugün oyunu öğretmeye çalışmayacağım. O yüzden direkt karşıya geçtim. Bugün sizlere tüm lokasyonların yerini göstereceğim. Yalnız öncelikle şunu söyleyeyim. Atlantis'e kadar gidebiliyoruz. Atlantis'in sonrası yok. Her yer su olduğu için boğulup ölüyoruz. Bu yüzden bugün gördüğünüz buradaki tüm dünyaları sadece şu ikisi hariç hepsini göstereceğim. Öncelikle adanıza geldiniz. Buradaki ilk portala girdikten sonra şehir merkezine tıklıyorsunuz. Şöyle bir yüklendi. Tamam. Bilerek sıfırdan yeni bir hesapla girdim. Her şey tam olsun diye siz de görün. Şimdi sağda paramızın olduğu yerde altta görev yazıyor. Siz o göreve göre giderseniz size şehir merkezini, bu pazar yerini, oduncu kulübesini, bir de çiftçiyi, bir de madenciyi oraları gösteriyor. Daha ilerisini sizin keşfetmeniz gerekiyor. Ben hiç görevlerle uğraşmadan yerlerini bildiğim için direkt gideceğim. Şimdi buradan geldik. Yolu siz de takip ettiniz. Burada ormana girdik. Ormandan dümdüz ilerleyeceğiz. Bu arada bu videoda bir tane sloganımız var. Sloganımız şu: patika gördünüz mü takip edeceksiniz. Çünkü burada bütün patikalar bir yere çıkıyor. Boş yere yapılan hiçbir patika yok. Patika gördüğünüz anda takip edip devam edeceksiniz. Şimdi buraya geldik. Oduncu kampındayız. Burada Orhan Bey var. Buradan zaten odun kasabilirsiniz bu gördüğünüz yerlerden sınırsız bir şekilde. Oduncu Bey'den geldik. Dümdüz ilerledik. Geçtik bu tarafa. Bu taraftan da dümdüz ilerleyeceğiz. Patikayı takip ettikten sonra bizi çiftçiye götürecek. Çiftçinin orada buğday, patates, havuç, tavuk, inek, bir de domuz var. Bunları hasat edip kesebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bazıları kesmiş bile. Tarlaya geldik. Tarladan istediğiniz şekilde para kasabilirsiniz. Bunları kırdığınız anda yere düşüyorlar. Ve şu gördüğünüz arkadaşlar da bunları yeniden ekiyor. Bakın gördünüz mü? Direkt spawn ediyor. Şimdi buradan devam ettik. Direkt tarlanın içinden geçelim. Şu tarafa doğru ilerleyelim. Orada çiftçi abimiz var. Çiftçi abimizden de gerekli şeyleri satabiliyorsunuz. Veya buradaki hayvanları kesip yine onları satabiliyorsunuz. Ya da görev alabiliyorsunuz. Şimdi çiftçi abimizi de gördük. Buradan hemen devam edelim. Hızlı hızlı geçiyorum çünkü bu bir tanıtım videosu değildir. Size bütün lokasyonları gösteriyorum. Gerisi artık size kalmış durumda. Zaten YouTube'da var tanıtım videoları. Bir daha benim çekmeme hiç gerek yok. Sizin ihtiyacınız olan şu an bu yerleri keşfetmek. Şimdi terk edilmiş madene de geldik. O sırada konuştuk. Burada madenci abimiz var. Buradan aşağıya doğru gidince terk edilmiş madene ulaşıyorsunuz. Terk edilmiş madene geldik ve hemen çıktık. Buradan şu tarafa doğru ilerliyoruz soldan. Bu taraftan geldik. Dümdüz de gidebilirsiniz. Dümdüz ilerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Geldik bu tarafa. Burada bizi tabelalar karşılıyor. Biri maden, patika yol, diğeri dağ.
Üçüncüsü ise bataklık ve mezarlık diyor. Şimdi öncelikle dağa gidelim. Sonra oradan bataklık ve mezarlığa uğrarız. Bu gördüğünüz patikadan ilerliyorsunuz. Patika biraz uzun olacak ama eninde sonunda bizi dağa ulaştıracak. Dağda da ne var? O da sürpriz olsun. Oraya gidince öğreniriz. Ben burayı hızlandırayım çünkü yolumuz biraz uzun. Evet, geldik, dağı da keşfettik. Buradan tekrar ilerliyorsunuz. Burada bazı hayvanlar var. Bunları kesebiliyorsunuz. Bizim işimiz burayla değil, daha yukarısına çıkacağız. Bu patikayı tekrar takip ediyoruz. Takip ettikten kısa bir süre sonra şu köşeyi de döndük mü İnşallah. Hadi hadi geldik. Oldu, olacak. Yol bayağı uzun. Boş verin. Ve yanardağa ulaştık. Burada istediğiniz kadar lavı alıp base'inize falan götürebiliyorsunuz. Bu yolu baştan aşağı inmeyelim. Hemen envanterimizi açıyoruz. Buradan kitaba tıklıyoruz. Buradan ışınlayıcıya ve burada keşfettiğimiz yerler bulunuyor. Şimdi buradan hemen terk edilmiş madene tıklayalım. Terk edilmiş madenin içinde spawn ediyor bizi. Hemen dışarı çıkalım. Buradan bataklık ve mezarlığa doğru gideceğiz. Bataklık ve mezarlığa giden yolun ötesinde de bizi kadim ağaç karşılayacak. Ona da uğrayacağız. Ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok inanın ki. Tek bildiğim orada moblar var ve o moblar bayağı güçlü. Yani cadı size 2 tane iksir atıyor. Bir de hızlı atıyor. 3 saniyede bir atıyor muhtemelen. Bir bakmışsınız ölüyorsunuz. Geldik tabelaya. Tabelanın hemen ilerisinden sağa doğru ilerliyoruz. Bakın zaten burada biyom değişiyor. Hafif bir soluklaşıyor. Bataklık ağaçları karşılıyor bizi. Bataklığa giriyoruz. Biraz daha ilerleyelim. Zaten kapısı önümüze çıkacak. Evet, kapısı da burada. Burada slime vesaire çıkıyor. Okçu da çıkıyor. İskelet yani. Burada okçu diye geçiyor. Bakın burada bir tane parçalanmış balçık var. Balçık vesaire kasabilirsiniz buradan istediğiniz kadar. Buradan çıkışımızı sağlayıp tekrar de patikayı takip ediyoruz. Zaten mezarlık çok da uzakta değil. Hemen şu kapının ötesindeki yer mezarlık. 100 blok yoktur bile. Mezarlık yazısı da çıktı zaten. Mezarlığın burasında da örümcek var, zombi var, zombi köylü var, iskelet var. Bunları buradan kasabilirsiniz. Örümcek gözüdür. Size zaten en çok lazım olanı kemik olacak muhtemelen. Şimdi buradan geldiniz. Direkt buradaki binanın içine giriyorsunuz. Buranın alt katlarında da bizim ihtiyacımız olan bölgeler var. Daha doğrusu bir adet bölge var. Onu da şimdi keşfedeceğiz. Aşağı doğru inelim. Böyle katakomb yerini keşfettik. Oradan aşağı doğru da gidebiliriz. Burayla işimiz olacak zaten. Daha sonra buraya gelir size gösteririm. Ama öncelikle şöyle bir ışınlayıcıya tıklayıp mezarlığa basalım. Canımız da bayağı bir azaldı. Buradan portalın burasında spawn oluyorsunuz. Tekrar çıkışınızı sağlayacaksınız. Sağ elinizin olduğu taraftan ilerliyorsunuz. Direkt koştura koştura gideceğiz. Bayağı bizi hızlı saldırıyor bunlar.
Bir tane vurma ya. Bir tane vurursan ikincisini de vuracaksın. Sen de üçüncüsünü vurdun. Helalsin. Tamamdır. Bu patikayı takip ediyoruz. Sen beni öldürmesen güzel olur. Öldürmedi, tamam. Bu patikayı devam ettireceğiz. Bu patikanın hemen şurasında bizi Büyülü Göl karşılıyor olacak. Büyülü Göl'de de oltayla balık avlıyorsunuz. Bunun için de görevler var. Balıkçı var. Balıkçıya da satıp para da kazanabilirsiniz. Şöyle bir ilerleyelim. Büyülü Göl yazısı da zaten çıktı karşımıza. Hemen şurada 100 blok ötede de bizim balıkçımız var. Şurada da liman var. Limanın önünde duruyor balıkçı. Biraz ön kısmında. Hızlı hızlı koştura koştura gittik. Balıkçı kulübesi yazısı da çıktı. Hemen geldik buraya. Sola doğru geldik. Burada bizim balıkçı Baykal'ımız var. Buradan market sat diyoruz. Bu malzemeleri satabilirsiniz. Bakın şimdi ben bir şey keşfettim. 100 kinas karşılığında 5 dakikalığına su altında nefes almanı kolaylaştıracak sihirli bir etkiyi seninle paylaşabilirim. Bu derinliklere atılman için büyük bir avantaj olacak. Şimdi ben bu gördüm, hemen aklıma şey geldi. Atlantis'te biz nefes alamıyoruz ya suyun altında. 5 dakikalığına biz bayağı bir mesafe kat edebiliriz. Keşfedeceğimiz yerleri keşfederiz. Buraya tekrar gelip bunu deneyeceğim sonrasında. Şimdi diğer yerleri keşfedelim. Videonun sonunda bunu deneyeceğim. Belki Atlantis'te bölge keşfeder. Oradan ilerisini getirebiliriz. Şimdi balıkçıdan çıktık. Hemen şuradan ilerliyoruz. Bu tarafa doğru gidelim. Buradan sola doğru gidiyoruz. Hatta bakın burada tabelalarımız var. Köy diyor. Bir de balıkçı kampı Büyülü Göl. Bu köye doğru gidelim. Köy aslında hiçbir işe yaramıyor. Sadece giderseniz size başarım verecek işte. Bu da Skyblock seviyenizi arttırıyor. Evet. Bakın 10 Skyblock puanını aldığınız gibi çıkın. Hiç gerek yok. Bu soldan ilerleyin. Köy sadece orada süs olsun diye konulmuş. Bir de başarım veriyor dediğim gibi. Buraya geldiniz, ilerlediniz, ilerlediniz. Zaten öndeki büyük ağaçtan anlarsınız. Kadim ağaca geldik. Burada orman koruyucuları var. Bunları kesmeye çalışmayın. Sadece bu şeyi veriyor. Ellerindeki çimenli toprak düşüyor. Ama biz kadim ağaç başarımını almadık. O yüzden biraz ilerleyelim ve aldık. Şimdi çıkabiliriz. Bunlar bize vurmadan. Hemen envanterimizi açıyoruz. Kitaba tıklıyoruz. Işınlayıcıya bakıyoruz. Keşfetmediğimiz hiçbir yer kalmadı. Şimdi geldik Helios dünyasına. Buraya nasıl gideceğiz? Oduncu kampına bir kere tıklıyoruz. Tıkladığımız gibi hiçbir şey yapmadan arkamıza bakarsak Helios portalı bizi burada karşılayacak. Hemen içeri girmeye çalışalım. Bakın bizden ne istiyor? Helios haritasına gidebilmek için gereksinimleri karşılamıyorsun. 5. seviye savaşçı, 5. seviye oduncu, 5. seviye çiftçi diyor. Ben bunları bir yükseltip geliyorum.
A few moments later.
Evet dostlar, şu anda tam olarak tüm görevleri yerine getirdim. Hemen Helios portalından geçelim. Şöyle size de göstereyim. Helios portalına girelim. Bizi şöyle bir ekran karşılıyor. Direkt karşılamadı, geçirdi bizi. Ekranın karşılamasını bekliyordum. Neyse bu da olur. Hiç önemli değil. Hemen geldik. Buradan dümdüz ilerleyeceğiz. Bakın patika gördük. Patika yoldan ilerleyeceğiz.
Ayrık ormana geldik. Şimdi bu ormanda bu odunları kasabiliyorsunuz. Bakın bir arkadaş burada kasıyor. Bunlar orman ağacı odunları. Bilginize. Buraya doğru geldik. Ormandan geçtik. Bizi burada Ekin karşılıyor. Burada görev alabilirsiniz. Bakın diyor ki ayrık ormanda kakao çekirdeklerini toplamak iş değil. Çünkü ağaçlara tırmanmak epey zahmetli. Bana 128 tane kakao çekirdeği getirirsen emeğinin karşılığını karşılıksız bırakmam. Bize 1000 kinaz verecek, bir de 10 skyblock tecrübe puanı verecek. Şimdi konumuz bunlar değil. Buraları geçelim. Bizim konumuz bölgeler, lokasyonlar olduğu için hemen buradaki tabelalara geldik. Bakın verimli vadi bir de buzdağı diyor. Şuradan ilerleyelim. Bakın yine bir patika var. Patika gördük mü acımıyoruz. Sonunu görene kadar devam edelim. Verimli vadiye geldik. Sol tarafımıza bakarsak karpuzlar, sağ tarafımıza bakarsak göremiyoruz şu anda. Biraz ilerleyelim. Evet, ilerledik, ilerledik. Kabaklar duruyor. Kabakların olduğu tarlaya doğru geldik. Buradan hemen buradaki patikayı takip ettik. Patikayı takip ettikten sonra ileride de siz de gördüğünüz şeker kamışları var. Buradaki şeker kamışlarını hasat edebiliyoruz. Gerekli şekilde siz de kullanabilirsiniz. Burada duruyorlar. Buradan para da kazanabilirsiniz. Tekrar şeker kamışı tarlasının da içinden geçtik. Dümdüz ilerliyoruz bu patika yoldan. Sanırım bu yolumuz da biraz uzun olacak ama emin değilim. Fakat buzdağı yazısını gördük. Aslında şöyle bir bakarsam tekrar ışınlayıcıya, sanırım daha fazlasına gerek yok. Çünkü ileride hiçbir şey olmadığını hatırlıyorum bu buzdağının ötesinde. Yine de bir kontrol edeyim. En azından kontrol etmiş şekilde aşağı inebiliriz. Evet, buranın ilerisinde hiçbir şey yok. Hemen şöyle tekrar buna basayım. Buraya bastım. Verimli vadiye ışınlanalım. Aşağı doğru geldik. Tekrar geri gideceğiz. Şimdi buraya geldik. Burada tabelalarımız, az önceki tabelalarımızın önündeyim. Şimdi buradan düz gitmek yerine bu sefer sağa doğru gidelim. Buradan bizi şehir merkezi karşılayacak. Şehir merkezine geldik. Buradan tekrardan dümdüz ilerleyelim. Hatta dümdüz ilerlemeyelim. Hemen geldik, geri gelelim. Bu patika yolu takip edelim. Burada bizi ileride taş ocağı karşılayacak. Taş ocağımız da burada içerisinde diorit çıkıyor. Diorit ve kırık taşları kazabiliyorsunuz. Size göstermek açısından oraya kadar gideyim. Zaten şurada gözüktü bile. Burası küçük bir yer. Buradaki dioritleri de kazabilirsiniz. Tekrar ışınlayıcıdan hemen şehir merkezine ışınlandım. Şehir merkezine geldim. Şuradan dümdüz ilerliyorum. Bakın ileride zaten patika yolu gördük. Tekrardan sloganımızı söylüyoruz. Patika yol gördük mü acımadan devam edeceğiz. Zıplaya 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 gidiyoruz. Burada bizi harabe kale patikası karşılıyor. Buradaki kaktüsleri de kasabilirsiniz istiyorsanız.
Ama ben daha kazanı görmedim çünkü çok düşük maliyetlere satılıyorlar. Buradan patikayı takip etmek yerine direkt çölün içinden geçin. Yoksa bunlar içinizden geçiyor. Tekrar patika yola ulaştık. Akrep bize bir tane soktu. Şöyle bir ilerledik, ilerledik, ilerledik. Portalda gözüktü. Harabe kale yazımız da çıktı. Şimdi bu harabe kaleye bulaşmanızı pek tavsiye etmiyorum. Çünkü biraz güçlenmeniz gerekiyor. İçeride iyi yaratıklar var. Hem de çok güçlü yaratıklar var ama bunlar kapıya kadar gelmişler. Bakın bu asilzadeler, özellikle okçular çok hızlı sıkıyorlar. Yanına yaklaştırmıyorlar bak. Biz yanına yaklaştık fakat gördüğünüz gibi ikinci okta öldük. Bu yüzden gereksiz. Şimdi tekrardan ışınlayıcımıza tıkladık. Daha doğrusu kitabımıza tıkladık. Işınlayıcıya tıklıyoruz. Buradan Harabe Kale'ye ışınlanalım. Harabe Kale'nin şu ötesinde gördüğünüz bu yerde son bizim yerimiz var. Zaten bir adet lokasyonumuz kaldı burada. Oraya doğru da gidelim. Bizi garip grup bir yer karşılıyor. Şöyle içeri girdiğimizde zaten yazımız çıkacak. Kapıdan geldik. Barbar kampına uğradık. Şimdi bu barbar kampı da içeride zaten gördüğünüz güçlü moblarla dolu. Okçunun 750 canı vardı. Yani bulaşmanızı tekrar pek tavsiye etmiyorum. İlk başlarda güçlendiğiniz zaman oraya gidebilirsiniz. Şimdi el kitabıma tıkladım. Işınlayıcıma bastım. Burada keşfedebileceğimiz herhangi bir dünya kalmadı gördüğünüz gibi. Şimdi ilk başta mezarlıkta, daha doğrusu mezarlığın içindeki katakompta size buraya tekrar uğrayacağımızı söylemiştim. Hemen oraya uğrayalım. Buraya ışınlanmak için UVIP Plus olman gerekiyormuş. Yani bu SonOyuncu da abarttı biraz. Bence böyle bir şeyin olmaması gerekiyordu. Neyse mezarlığa geçelim. Bana göre herhangi bir lokasyona ışınlanabilmek için UVIP Plus ve herhangi bir VIP istememesi gerekiyor. Bu direkt ayrımcılık oluyor. Neyse önemli değil. Zamanla belki değiştirebilirler ama pek düşünmüyorum. Şöyle katakomba doğru gidelim. Tamam, katakomba geldik. Şimdi buradan aşağı doğru ineceğiz inebildiğimiz kadar. Şöyle indim, indim. Bunlara bir adet vurdum. Tekrar buradan sağa geçtim. Buradan dümdüz ilerledim. Sanırım burada bir adet bug var. Bu arkadaşlar buradan sınırsız bir şekilde savaşçı seviyesi kasabiliyorlar böyle. Makro açmış belli. Tamam, bir şey demiyoruz, görmedik. Geldik buraya, bu katakomba geldikten sonra burada gördüğünüz gibi Tartarus dünyasının portalı var. Şimdi bu portaldan hemen geçelim. Şöyle ilerledim, geldim buraya, ışınlanmamı gerçekleştirdim. Şimdi burası biraz karışık. Daha doğrusu karışık değil, ben biraz yeni keşfettim. O yüzden size de anlatırken biraz sıkıntı yaşayabilirim. Aşağıya indik, bakın bizi 3 tane tabela karşılıyor.
Alevli uçurumu direkt keşfettik de bakın şehir merkezi var. İblis Kalesi var. Alevli mağara var. Öncelikle şehir merkezine bir gidelim. Buradan bu moblara ölmeden koştura koştura gitmeniz gerekiyor. Biraz çevik olmanız lazım. Mouse hakimiyetiniz iyi olmalı. Yoksa okçulara ve diğer şeylere, yaratıklara yem oluyorsunuz. Şimdi buraya geldiğinizde koşun atlayın buraya. Bu patikayı takip etmek yerine buradan ilerleyebilirsiniz. Hem yaratıklarla da uğraşmazsınız. Koşturduk, atladık buraya. Bize bir adet vurdular. Şimdi geldik, geldik, indik. Bundan sonrası hiç problem değil. Yaratık çıkmıyor. Özellikle de sürekli konuşmaya çalışıyorum. Çünkü bazı yerleri kesmek istemiyorum. Daha doğrusu hiçbir yeri kesmek istemiyorum. Siz de görün, gezin, bilin diye. Yani mesela burayı kestim, aşağıya kadar indim. Sen dersin ki nasıl indi? Merdivenden indim. Evet ama o inişi de görmek istiyorsunuz. O yüzden sürekli konuşmaya çalışıyorum. Bunu da böyle bilin istedim. Aşağı doğru indik. Merdivenlerden koştura koştura biraz merdiven var, evet. Ama şehir merkezine ulaşmamıza engel değil. Geldik şehir merkezine. Burada diğer dünyalarda olduğu gibi tüccar var. İhale NPC'si var. Diğer şeyler. Geldik buraya. Şuradan geldik. Böyle gidiyoruz. Şimdi İblis Kalesi'ne doğru yol alacağız. Ben buradan keşfettim İblis Kalesi'ni. Az önceki tabelaların işaret ettiği orta yoldan da gidebilirsiniz. Ama ben bu taraftan gitmeyi tercih ettim. Şehir merkezinden dolanıp. Geldik bu tarafa. Şöyle ilerledik, ilerledik, ilerledik. Ben ilk keşfettiğimde az önceki sağdaki patikadan gitmiştim. Bu sefer soldan gidelim. Bakmıştım soldan da ulaşabiliyoruz İblis Kalesi'ne. O yüzden bu sefer değişiklik olsun, soldan gidelim. Belki burası daha hızlıdır gibi. Evet, daha hızlıymış. Diğer taraftan gitmeyin. İblis Kalesi'ni de keşfettik. Burada güçlü yaratıklar var yine. Bunlar item düşürüyor ama daha ne item düşürdüklerini bilmiyorum. Buradan gidip içeri geçebiliyorsunuz. Biz hemencecik geri dönelim. Tekrar el kitabımızı açıyoruz. Işınlayıcıya tıklıyoruz. Girişe tıklıyoruz. Geldik girişe. Şimdi tekrar bu tabelalara doğru ilerleyelim. Çünkü tabelaların bu sefer sağına doğru gideceğiz. Sağda iki tane lokasyonumuz var. Birisi Işıktaşı Mağarası, diğeri ise Alevli Mağaralar. Buradan dümdüz koştura koştura gideceğiz. Yine moblara yem olmamaya çalışıyoruz. Bu patikadan gideceğiz. Burada diğer yere nazaran daha fazla mob var yolda olmak üzere. Çünkü mağaranın içinde, alevli mağarada özellikle çok fazla mob bulunuyor. Orada ölme ihtimaliniz %95 derdim. Bir ihtimal varsayımında bulunacak olursam. Şimdi geldik buraya. Sağdan değil, öncelikle soldan size alevli mağaraları göstereyim. Çünkü burası çok yakın.
Buradan geldiniz buraya. Girdiniz direkt içeri. Bakın bu arkadaşlar hem kuars taşı olmak üzere hem de bu obsidyen taşları olmak üzere bunları kazabiliyorlar burada. Elmas kazmalar olduğu için de kasıyorlar. Şimdi alevli mağaralar yazımız geldi az önce. Ama size göstermek açısından biraz daha aşağı iniyorum. Buradan aşağıya koşturduğunuz zaman bakın moblarımız var. Bunları kesip içlerindeki itemleri alabilirsiniz. Tekrar geri geliyorum. Şöyle el kitabımdan direkt alevli mağaraya tıklarsam beni portalın önünde spawn ediyor ama UVIP Plus olmak gerekmiyor olsun yani ya. Yani SonOyuncu lütfen düzelt şunu. Çok saçma bir şey. Niye bir yere ışınlanabilmek için UVIP veya herhangi bir VIP satın almak zorunda olayım? Büyük adaletsizlik. Şimdi ben bunca yolu tekrar koşmak zorunda kalacağım. Sadece yaptığın şey zamanımdan çalmak. Tamam, şimdi az önceki yere geldik. O zaman soldan ilerlemiştik. Şimdi sağa doğru yöneliyoruz. Sağa doğru gittikten sonra bu sefer sol yapıyorsunuz. Sakın sağdan gitmeyin. Bu mağaralar çok derin. Sürekli başka yerlere ayrılıyorlar ama içerisinde hiçbir şey yok. Sadece zamanınızı boşa harcatmak için yapılmış bir yer. Ben size direkt göstereyim. Buradan ilerleyeceksiniz. Koştura koştura gidiyorsunuz. Böyle aşağı inin, inin, inin. Bakın bu ayrıma geldiğiniz zaman kesinlikle sağdan gitmeyin. Hemen sola doğru gidin. Sağdan giderseniz kayboldunuz nanay yani. Sola doğru ilerleyip koştura koştura gidiyoruz. Bakın ileri karşımıza moblar çıkmaya başladı. Moblar çıkmaya başladıysa bu iyi bir haberdir. Çünkü doğru yolda istemek oluyor. Geldik, moblar tekrar karşımıza çıktı. Koştura koştura bunlardan kaçacağız. Dediğim gibi mouse hakimiyetiniz iyi olmalı. Şöyle dümdüz gittik. Sürekli aşağı doğru gitmeye çalışacaksınız. Aşağı doğru gittikçe doğru yoldasınız demek oluyordur. Ve bu köprüyü gördünüz mü ilerisinde Işıktaşları mağaramız bulunacak. Çünkü çok yakın bir mesafede ve tam olarak da burada bulunuyor. Işıktaşı mağarasına da ulaştık. Buradan ışıktaşı kazabilirsiniz. Şimdi sanırım başka bir dünyamız kaldı. Evet, Argonaut dünyası kaldı. Bunun için de terk edilmiş madene gitmemiz gerek. Terk edilmiş madene tıklıyoruz. Oyun kendine geldi, yüklendi. Hemen arkamıza baktığımız anda Argonaut portalı bulunuyor. Argonaut portalına girdik ve bizi böyle bir yere ışınladı. Bu sefer de tekrar patikayı takip ediyoruz. Hiçbir yola sapmadan. Şöyle bizi manzara eşliğinde aşağı doğru indiriyor. Koştura koştura ineceğiz aşağı. Siz de bu sırada videoya like atıp eğer herhangi bir düşünceniz varsa yorumlar kısmında bunu da belirtebilirsiniz. Ha bir de abone olmadıysanız bir aboneliğinizi alırım. Çok tatlı olur. Şehir merkezine geldik. Buranın şehir merkezi de bu şekilde. Yer altında olduğu için borular vesaire bir şekillendirme yapılmış. Sağdan ilerleyelim. Burada belediye reisimiz var. Hiçbir işe yaramıyor. Boşuna gidip sağ tıklamayın. Tekrar buradan ilerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim. Burada işinize yarayacak bir arkadaş var. Demirci ocağına geldik. Böyle demircimiz var. Buradan istediğiniz her şeyi tamir edebilirsiniz. Çok Düşük ücretler oluyor. Bakın 53 kinasla kılıcımı direkt tamir ediyorum. Güzel bir ücret karşılığında tamir ettim. Çıktım buradan. Hemen şöyle ilerleyelim. Geldik zurnanın zort dediği yere. Şimdi burası biraz sıkıntı. Size burayı tam olarak ben de gezdiremem. Çünkü aşağı kadar inemiyorum. Yaratıklar beni öldürüyor. Burada tecrübeli madenci var. Görev alabilirsiniz. Marketten eşyaları satabilirsiniz. Şimdi buradan aşağılara doğru indikçe sizi bazı bölgeler karşılıyor. Bakın yeraltı madenleri. Şimdi bu yaratıklar aşağılara kadar inmenize izin vermiyorlar. Çok yüksek ihtimalle direkt ölüyorsunuz. Setiniz falan olduğu zaman ancak aşağı geçebilirsiniz. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Bakalım biz nereye kadar aşağı inebileceğiz. Eğer gösterebilirsem size yine göstermeye çalışacağım. Şu anda benim gittiğim yolu siz de takip ederseniz bu yollara ulaşacaksınız. Bakın böyle buradan geldik, sağa geçtik. Ölmezsek eğer sporlu mağaralara varacağız. Ölmedik ve vardık. Şimdi sporlu mağaralardayız. Şöyle hemen başarımı aldık. Geldik, geri çekildik. Buradan mantar vesaire kazabilirsiniz. İçeride yaratıklar var. Bunları öldürebilirsiniz. Buraya pek kimse uğramıyor. İşe de yaradığı yok çünkü. Bunu kazabiliyor muyuz? Mesela kazamıyormuşuz. Belki bu ileridekini kazabiliyoruzdur. Evet, ileriden kazabiliyorsunuz bunları. Eğer işinize yarayacaksa buradan miselyum alabilirsiniz. Çıkalım tekrar. Daha gitmemiz gereken elmas bulunan yerler var. Oralara gidebilirsek her şey çok güzel olacak ama gidemeyiz gibi. Gitmeye çalışacağım. Bunu da size göstermeye çalışacağım. Ama direkt keşfetmişiz. Bakın hiç istemeden keşfetmişiz ilk başta. Tek ama VIP isteme işte ya. Bak SonOyuncu lütfen değiştir şunu artık. Ben mesela VIP alamayacak bir oyuncu olsam soğurdum oyundan. Hiç oynamazdım hatta. Işınlanamıyorum buraya. Tekrar o yaratıklara karşı ölüp tekrar deneyeceğim, deneyeceğim. En sonunda varacağım. Birkaç tane elmas kazdıktan sonra tekrar mı öleceğim? Neyse, önemli değil. Burada bir adet dünyamız kaldı. Ben bunu daha keşfedemedim sanırım. Hemen ana hesabıma bir bakayım. Evet, ana hesabımdan da keşfedememişim daha. Ne olduğunu bilmiyorum. Setim falan iyi değil. Ölüyoruz, ölüyoruz, öldük. Setim falan çok iyi olmadığı için oraya gidemedim. Ne olduğunu da bilmiyorum. Hiç yaramadı da yani, hiç araştırmadım. Kimse de bulmaya çalışmadı orayı. Kaldı sanırım bir adet dünyamız. O da Atlantis. Bunun için ana hesabıma geçeceğim. Çünkü bizden 7. seviye balıkçı istiyor ve onu yapması da biraz uzun sürdüğü için ana hesabımdan yaptım. Ona geçelim. Şimdi ana hesabımdayız. Buradan hemen geliyoruz. Işınlayıcıya tıkladık. Buradan öncelikle Büyülü Göl'e tıklıyoruz. Büyülü Göl'e tıkladığımız anda bizi yer altında spawn ediyor. Ve gördüğünüz gibi burada Atlantis portalı var. Hemen içeriye girelim. Size bir göstereyim içeriği. Merak edenleriniz olabilir. Girdik. Giriş dedik. Oyun kendine geldi. Hayır, daha gelmemiş. Şimdi geldi. İçerisi de böyle bir şey. Eğer merak edenleriniz varsa çok da bir olayı yok yani. Burada bir tane tahtımız var ve bizi ilgilendiren asıl mesele şu taraf. Gördüğünüz gibi her yer suyla kaplı. Şöyle içeriye atlıyorum. Gördüğünüz gibi bakın sağ altta nefes barım yavaş yavaş azalmaya başlıyor.
İlk başta şuraya kadar gitmeye çalıştım. Sadece şu gördüğünüz direğe kadar, şu kapıya, şu küçük kapıya kadar gidebiliyorum. Oraya gittiğim anda ölüyorum. Size videonun ilk başlarında söylediğim şeyi yapmaya gidelim. Öncelikle ışınlayıcıya tıkladık. Buradan kadim ağaca tıklayalım. Kadim ağaçtan oraya gidelim. Çünkü büyülü göle tıkladığımızda az önce gördünüz bizi suyun altında spawn ediyor. Ama oyun kendine gel. Benim internetimden kaynaklı muhtemelen ama oyunu suçluyorum. Siz çok takılmayın bana. Buradan kadim ağaçtan hemen büyülü göle geçelim. Balıkçıya geçelim daha doğrusu, büyülü göle değil. Şu kapıdan geçtik. Solda balıkçımız duruyor. Geldik buraya. Şimdi buna sağ tıkladım. Şöyle su altı rehberliği. 100 kinas karşılığında su altına nefes almayı kolaylaştıracak sihirli bir etki. Kabul dedim. Su altında nefes almayı ki verdi bana. Hemen ışınlayıcı dedim. Büyülü göl dedim. Daha doğrusu tekrar portala girmeme gerek yok. Atlantis'e gidiyorum direkt. Bakın 5 dakikalık su altında nefes alma iksirim var. Koştura koştura şuraya gidiyorum. Eğer olursa 5 dakikalığına şu an ardına kadar gidebiliriz. Hemen buraya atlıyorum. Ama işe yaramıyor. <laughs> Evet, Atlantis'te bu işe yaramıyor. Kaybedecek bir şeyim yok. Levelimin yarısı zaten gitse 0 level kalıyorum. Önemli değil. Size de göstereyim nereye kadar gidebiliyorum. Yani nefesim çok da yetmiyor. Setime nefes büyüsü de bastım. Daha doğrusu nefesimi artı 75 arttıracak şekilde bir büyü bastım. Ama buraya kadar gidebiliyorum gördüğünüz gibi. Daha sonrasından öleceğiz. Biraz daha dayan, biraz daha dayan. Şu kapıdan geçsem belki nefes alacak yer bulabilirim. Ama buradaki işte suda nefes alma olayı işe yaramıyor. Max gelebileceğimiz nokta şu an için burası. Kapı denedim. Siz denemeyin boşuna. Yer altına kapı koymaya çalıştım ama olmuyor. Yine nefes alamıyorsunuz. Buraya bir şekilde gitmeye çalışacağım. Bulabilirsem artık suda nefes alma iksirleri falan ya da rünleri yapacağım. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.